Ama o söylediği için oradan başlayayım. Bir kere bizim başımızda Demokles'in kılıcı gibi bir kapatma davası var ve iktidarın başını çektiği bir kriminalize etme, suçlu gösterme, her yerde bir saldırı dalgasını tetikleyen ciddi bir saldırı diyeyim. Yani saldırı demekten kendimi imtina etmeyeceğim. Ve düşünün ki yani biz son bir ayda Yeşil Sol Parti ile girme kararı aldık ve bir ayda hem partiyi tanıtma hem adayların işte belirlenme sürecinde dahil edecek olursak hakikaten zor bir süreç geçirdik. Yani bunu hani ilk sıraya koymasam bile bunun çok önemli bir etken olduğunu ifade edeyim. Ben maalesef yine bu seçim döneminde kaza sebebiyle sahada çok bulunamadım. Çok kısıtlı bir şekilde 10 gün Erzurum'da kaldım. Günde yarım saat, bir saat çıkarak hani o toplantılara zorlukla gidebildim ve gördüğüm şuydu. Amblem tanınmıyor, isim bilinmiyor ve mesela Erzurum gibi bir yerde yaklaşık 10 bine yakın oy hem CHP'ye hem Yeşil Sol'a verilmiş. Binlerce oy Sol Parti'ye verilmiş. Yani düşünün bütün illerde bu böyle. Bunu bir sebep olarak sayayım. Diğeri, yani CHP'nin de sıklıkla söylediği bir şey var ama bunu bütün muhalefetin öz eleştiri olarak önüne koyması gerekiyor ve biz de bunu öz eleştiri olarak söylüyoruz. Karşımızda bizim özellikle partiler yoktu, iktidar yoktu, devlet vardı. Her yerde devletle yarışmak zorunda kaldık. Devlet derken bütün mekanizmaları kastediyorum. Bütün seçim süreci boyunca sayısız operasyon yapıldı, gözaltı operasyonu. Bizim örgütlenme komisyonu eş sözcülerimiz, eş genel başkan yardımcılarımız, MYK üyelerimiz dahil, bölge eş sözcülerimiz, yöneticilerimiz, o kadar çok arkadaşımız tutuklandı ki Gençlik Meclisi üyelerimiz ve bunlar sahada çok etkin isimlerdi. Bizim seçim güvenliğinden sorumlu avukat arkadaşlarımız tutuklandı. Onlarca avukat gözaltına alındı, gazeteciler alındı ve bu sahada bir korku yaymayı hedefliyordu. Hiç etkilemedi diyemeyiz. Yani.